Hello arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben de iyiyim. Keyifler yerindedir umarım. Bugün bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Aslında bu herkesin ortak bir sorunu diye düşünüyorum ben. Çünkü benim de böyle bir şeyler var, yani hala var. Aşmaya çalışıyorum, aşamıyorum ama herkesin bir ortak sorunu bence bu. Bugün gerçekten içimi dökmek istiyorum. Ve işte herkesin ortak sorunu olan o konu hakkında, sorunu hakkında konuşacağız. Bu duygularımızı yönetme meselesi. Şimdi şöyle düşünün, okulda bize trigonometridir, tarihidir, coğrafya, matematik her şeyi öğrettiler. Ama bize bir şeyi öğretmediler. Ama işte öfkelendiğimizde, hayal kırıklığına uğradığımızda ne yapacağımızı ya da kendimizi nasıl sakinleştireceğimizi kimse bize öğretmedi. Değil mi? Öğretmediler yani. Ondan başka da işte sırf hayır diyemediğimiz için girdiğimiz o saçma durumlardan nasıl çıkacağımızı kimse öğretmedi bize. Resmen ruh halimizi nasıl yönetmemiz gerektiğini öğrenmeden hayatın içine atıldık hepimiz, değil mi? Ve aslında hepimiz tepki veriyoruz ama yönetemiyoruz. Ve ben buna gerçekten kafa yoruyorum. <laughs> Ama nafile gibi bir şey oluyor. Çünkü hiçbir şekilde hani bunu uygulamaya falan dökemiyorum. Mesela işte sinirlendiğimde patlıyorum, deliriyorum. Yani elime ne geçerse patlatmaya, kırmaya falan yöneliyorum aslında. Bu doğru bir şey mi? Kesinlikle değil. Biraz kendimden utanıyorum bu durumumdan. Ve işte bu yaptığımız salak saçma şeylerden dolayı bir pişmanlık duygusu var ya, o pişmanlık duygusu çok kötü o. Ya da bir şeye karar vermem gerektiğinde sadece kaygıyla hareket ediyordum. Ediyorum hala da. Yani var ya, sanki beynimizde şöyle bir şey var. Mantıklı düşünmeyi kapatan bir pilot var gibi beynimizin içinde, biliyor musunuz? Ve aslında böyle bir şey var. <laughs> Bu pilot meselesi var. Bunun ismi amigdala. Ve birisi bize kötü bir şey söylediğinde ya da işte bir stres bastığında bizi bu amigdala hemen devreye giriyor. Ve diyor ki savaş ya da kaç. Aslında var ya, işte bu yüzden biz pişman olacağımız şeyleri söylüyoruz. Bu yüzden yani amigdalanın savaş ya da kaç demesi yüzünden biz insanlara unutamayacağı şeyler yaşatıyoruz aslında. Hani sözler falan söylüyoruz, anladınız mı? Ya da işte gereksizce bir şeylerden kaçıyoruz bunun yüzünden. Şimdi bunu hiç yaşamayan var mı aranızda? Ben çoğu kez yaşadım ve yaşamaya devam ediyorum. Hiçbir şekilde hani durdurmuyor yani. En basitinden hani tanımadığımız insanlara bile bazen hani yükselebiliyoruz yani. En azından ben böyle yükselebiliyorum. Bilmiyorum, bu hiç doğru bir şey değil. Yapmayın. Aslında normalde biz kibar, naif bir insanlarız, değil mi? Öyleyiz. Ve o an kontrolü kaybedip Sesimizi yükseltebiliyoruz. Ya da işte sevgilinizle, annenizle, babanızla, yakınınızla, arkadaşınızla aranızda çıkan küçük basit bir olayda ya da işte yanlış anlaşılmada geri dönüşü olmayan o kelimeyi ağzımızdan çıkartıyoruz. Ve tüm bunlar o anki duygunun akıl süzgecinden geçmeden beynimizden fırlaması yüzünden oluyor bu aslında. Çünkü bize duygu düzenleme diye bir ders verilmedi. Kimse bize stresli anlarda nefes alıp 3 saniye beklemeyi öğretmedi. Peki bu döngüden nasıl çıkacağız? Arabanın direksiyonunu amigdaladan alıp mantıklı beynimize nasıl vereceğiz? Aslında en mantıklı yol bence duyguna isim koymak. Şimdi şöyle diyor. Yoğun bir duygu hissettiğiniz anda durun. Sadece bir saniyeliğine duracaksınız. Ve o duyguyu yargılamadan adlandıracakmışız aslında. Ve soracaksınız ki ne hissediyorum? Bu kadar. Kendi. Mesela şu an çok sinirliyim. Bu bir baskı hissi. Bu hissin adı kıskançlık. Okey. İşte bu kadar basit. <laughs> Neden mi? Çünkü bilim insanları diyor ki bir duyguya isim verdiğimiz zaman beynimizin o mantıklı çalışan yeri devreye giriyormuş. Mesela işte karanlıkta bir canavar varmış hissi olur ya. Bir şeyler görürüz yani karanlıkta. Ama ışığı açtığımızda aa bu benim tişörtümmüş diyoruz mesela. Değil mi? Ve o korkma duygusunun hani verdiği huzursuzluk mu desem hani o bir anda azalıyor aslında, biliyor musunuz? Işığı açtığınız anda. Çünkü hani korkacak bir şey olmadığını biliyorsunuz. Işığı açıyorsunuz, görüyorsunuz gibi bir şey. Bakın burada asıl önemli olan nokta, duygunuzu iyi ya da kötü diye etiketlemiyorsunuz. Sadece bir gözlemci gibi, bir bilim insanı gibi yaklaşıyorsunuz aslında. Diyelim ki mesela bir arkadaşınızın başarısını gördünüz. Hani başarısını tanıklık ediyorsunuz aslında. Ve o an içinizde bir burukluk hissettiniz. <clears throat> Mesela işte buna ben ne kadar kötü bir insanım, neden kıskanıyorum diye yargılamak yerine sadece şu an kıskançlık duygusunu tadıyorum ve işte deneyimliyorum diyeceksiniz. İşte bu anlık duraklama size o tepki verme anında biraz uzaklaşma imkanı veriyor. Bunu kendimde de uygulamam gerekiyor desem mesela işte yorgun argın eve geldim. İşte okula gidiyorsun, yorulup geliyorsun ve evin içi darmadağın. Anladın mı? Çok kötü bir dağınık.
Ve işte o an çıldırmak yerine şu an sinirli değilim, sadece kendimi yorgun ve tükenmiş hissediyorum demem lazım diye düşünüyorum kendimce. Hani size bir şeyler anlatırken bunu kendimde deneyimlemiş oldum aslında. Bunu dersem aslında her şey yoluna girecek bu arada. İşte bu adlandırma o öfkenin odağını alıp dinlenme ihtiyacına kaydırıyor mesela. Ya bence gayet de iyi ya. Hani böyle düşününce gerçekten işe yarayacağını düşünüyorum. Deneyin. Bence deneyin yani. Hayatınızda çoğu şeyin değiştiğini görürsünüz diye düşünüyorum. Çünkü hani böyle bakınca gerçekten değişecek bir şeyler. Kendimden bir de bir şey vermek gerekirse, işte örnek vermek gerekirse, geçen gün biriyle tartışıyordum. Ve tam sinirleniyordum ki kendi kendime fısıldadım. Şu an yoğun bir hayal kırıklığı yaşıyorum dedim kendi kendime. Ve inanır mısınız? O an bağırmak yerine mantıklı bir cümle kurabildim bu arada. Bu kadar. Duygusal zeka maalesef işte okulda öğretilmeyen, hayat başarımızı etkileyen bir şey aslında. Ama hiçbir şekilde öğretilmiyor. Bence öğretilmesi lazım bunun. Hani gerçekten küçüklükten bir psikoloji dersinin haftada bir kere olabilir. Yani en azından haftada bir kere psikoloji dersini çocukların alması lazım bence diye düşünüyorum. Ama geç kalmış da sayılmayız. Duygusal zeka bir kas gibidir. Çalıştıkça güçlenir. Şimdi sizden bir ricam var. Videodan sonra yaşadığınız yoğun bir duygu. Şimdi size geçenlerde öğrendiğim duygularımıza isim koymak fikrini anlatacağım. Şimdi sizden bir ricam var arkadaşlar. Bu videodan sonra kötü bir an yaşadığınızda durun ve yaşadığınız yoğun bir duygu anında kendinize durun ve o duygunun adını söyleyin. Ve asıl soru, size göre okulda öğretilmesi gereken en önemli duygusal ders neydi? Lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Çünkü hep birlikte öğreniyoruz. Haftaya bu yorumları okuyarak videoya devam edelim arkadaşlar ya. Lütfen, lütfen. Buraya kadar izlediysen lütfen yorumlarda fikrini belirt. Ve böyle bir şey yapalım. Hani fikrinizi belirtin yorumlarda. Yorumları okuyarak şey yapalım ya. Hani bu videonun devamını getirelim ya. Bence çok güzel.